Evet gençler, TYT MSÜ seçme konuları kampımıza devam ediyoruz. Bölge kavramındayız. ÖSYM son yıllarda bölge kavramı ile ilgili sorular soruyor özellikle. Nedir hocam bölge? Yer şekilleri, iklim, bitki örtüsü gibi doğal özellikler, beşeri ve ekonomik özellikler bakımından ortak paydanın ifadesi. Mesela bir yer dağlıktır, dağlık bölge deriz. Bir yerde sanayi faaliyetleri gelişmiştir, sanayi bölgesi deriz. Bir yerde buğday üretimi çok yoğundur, buğday üretim bölgesi deriz. Bu şekilde düşünebiliriz. Peki hocam, bölge sınırları kesin hatlarla ayrılabilir mi? Mesela iklim bölgeleri kesin hatlarla birbirinden ayrılamaz. Yani Karadeniz iklimi bitti bir yerde, hemen Akdeniz iklimi, öyle bir şey olmaz. Yani bir geçiş iklimi olur, böyle düşüneceğiz. Ama siyasi bölgelerin kesin hatları vardır. Yani siyasi bölge sınırları kesin hatlarla ayrılabilir. Mesela Avrupa Birliği ülkeleri düşünün, Avrupa Birliği'ni düşünün, o bölgeyi düşünün yani. O birliğe üye olan ülkelerin sınırları ile birebir örtüşür. Yani diyelim ki birliğe yakın bir ülke var. Eğer Avrupa Birliği'ne üye değilse kesin bir şekilde o bölgeden ayrı demektir. Peki hocam bölge sınırları zamanla değişir mi? Dikkat! Doğal bölge sınırlarının değişmesi çok zordur. Mesela Himalaya dağlık bölgesi. Yani ne yapacağız? Dağı ortadan mı kaldıracağız? Ama beşeri bölgeler çok kolay değişebilir. Yine Avrupa Birliği'ne örnek vermek istiyorum. Avrupa Birliği'ne yeni bir üye dahil olduğunda bölgenin sınırı hemen değişti. Hatta bazı bölgeler zamanla, beşeri bölgeler ama zamanla ortadan kalkabilir. Mesela bir zamanlar Sadabat Paktı varmış Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Türkiye, İran, Irak, Afganistan bu dört ülke tarafından oluşturulmuş. Fakat daha sonra işlevi ortadan kalkınca artık böyle bir bölge yok. Yani böyle bir birlik yok. Demek ki bölge sınırları doğal olanların değişmesi çok zor veya çok uzun zaman alır. Ama beşeri olan bölgeler çok kısa sürede değişebilir diyoruz. Evet, doğal ve beşeri bölge sınırları değişir mi sorusuna zaten özellikle Avrupa Birliği'nden ben size net örnekler verdim. Peki geliyoruz bölge sınıflandırmasına. Bölge sınıflandırmalarını şekilsel ve işlevsel olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Yani işlevsel dediğimiz aslında bir nevi sunulan hizmetlerdir. Örnek veriyorum işte Devlet Karayolları 7. bölge. Yani Devlet Karayolları 7. bölge dediği illere hizmet sunar. Öyle düşününüz bakın, hizmet var, işlevsel bölge. Tamam mı? Bu şekilde bir örnekle anlatılabilir. Peki hocam şekilsel bölge doğal ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mesela yer şekilleri.
İklim, hidrografya, toprak, bitki örtüsü, doğal afet bölgesi, bunların hepsi bakın doğal bölgeler. Ama nüfus, yerleşme, kültür, sanayi, ham madde, siyasi, askeri, ekonomik işbirliği olan bölgeler ise beşeri şekilsel bölgeler olacak. Şimdi ben bunları size biraz daha örneklerle anlatayım. Mesela doğal bölgeler içerisinde dağlık bölge, düzlük bölge. Hemen ülkemizden düşünün. Bizim ülkemizde dağlık bölgeler çok daha fazla. Onun için tüm dağlık bölgeleri bilmene gerek yok. Düz olan bölgeleri bil. Mesela şu görmüş olduğumuz Güneydoğu düzlük bir bölge değil mi? Çünkü çok dağlık değil, çok net. Peki başka? Konya Ovası'nın olduğu yer düzlük. Ergene Ovası'nın olduğu yer düzlük. Bir de bizim şu kıyılardaki ovalarımız var. Bunun dışındaki yerler neredeyse tamamen dağlık, böyle düşünebilirsiniz. İklim bölgesi ve bitki örtüsü bölgelerinin birbiriyle paralellik gösterdiğini tahmin ediyorsunuzdur. Peki beşeri bölgeler, mesela seyrek nüfuslu bölgeler, sık nüfuslu bölgeler, sanayi bölgeleri, ham madde bölgeleri, tarım bölgeleri, bunların hepsi bakın insanla ilgili. Maden bölgeleri, ulaşım bölgeleri, turizm bölgeleri gibi. Peki hocam işlevsel bölgeler, işte az önce anlattığım gibi aslında bir nevi hizmetler var burada, öyle düşüneceğiz. Mesela yönetimsel bölge deyince merkeze bağlı valilikler. Örneğin İstanbul Valiliği'nin sorumlu olduğu bir bölge vardır ve bu valilik ne yapar? O bölgedeki insanlara hizmet götürür. Böyle düşün. Tamam mı? Peki başka? Mesela DSİ, Devlet Su İşleri ikinci bölge. Yani o bölgedeki illere ne yapar? İşte devlet su işleri çalışanları hizmet götürürler. Karayolları, Devlet Demiryolları, Orman Genel Müdürlüğü gibi. Burada asıl önemli olan istatistiki bölge. Nedir istatistiki bölge? Yani sayısal veriler. Örneğin bir ilin nüfusu, bir ilin üretmiş olduğu tarım ürünleri miktarı, sanayi miktarı, ticareti, sanayisi, yani sayıyla ilgili olan her şeye biz istatistiki bölge diyeceğiz. Şimdi mesela bir ilin diyelim ki nüfusu, bak sayısal bir veri. Diyelim ki ürettiği işte buğday, az önce örnek verdiğim gibi. Yani bu durumda ne olacak? Her il bir bölge olacak. İşte biz ona düzey 3 diyoruz. Bu durumda 81 istatistiki bölge olur. Çünkü 81 ilimiz var bizim. Peki hocam ikinci düzey dediğimiz ne? İkinci düzey istatistiki bölge. Birkaç tane ili bir araya topluyoruz ve o ilin verileri, o illerin verileri oluyor. Bu şekilde 26 tane bölge var. İkinci düzey bölge bizim karşımıza soru olarak çıkacağını ben hiç zannetmiyorum. Ama birinci düzey bölgenin elbette soru değeri var. Peki nedir hocam birinci düzey bölge? Bizi asıl o ilgilendiriyor. Şöyle, Şimdi bizim 7 bölgemiz vardı değil mi? Artık 7 bölgemiz yok. Onun yerine 12 bölgemiz var. Hocam neden böyle bir şey oldu? Şöyle, bakın şu Bilecik ilimiz, şurası. Bilecik ilimizin Marmara bölgesinde toprakları var. Ama Ege, İç Anadolu, Karadeniz, yani 4 farklı bölgede toprakları var. Mesela 2024 yılı Marmara bölgesinin buğday üretimi verileri dediğimizde biz Bilecik'i nereye alacağız? Yani Bilecik'ten gelen verileri nereye alacağız? Marmara bölgesini alsak Ege diyecek ki iyi de yani toprakların bir kısmı bizde. İç Anadolu diyecek ki toprakların bir kısmı bizde. Karadeniz de diyecek toprakların bir kısmı bizde. İşte bu durumda net bir sayısal veri ortaya çıkmıyor. Bu karışıklığı önlemek için yeniden bölge kavramı dizayn edildi. Burada en önemli nokta bakın İstanbul. Neden? Çünkü İstanbul tek başına belki 50-60 ilin verilerine sahip. Anlatabiliyor muyum? Ki Türkiye ekonomisinin %60'ını oluşturur. Yani İstanbul'dan o kadar çok veri var ki, örnek veriyorum işte ihracatını düşünün. İhracatı. Belki en az 50 tane ile bedel bir ihracat neyi var? Verileri var. Onun için onu tek başına bir bölge yapmışız. İstanbul tek başına bir istatistiki bölge. Peki Marmara bölgesindeki İstanbul'u tek başına bir bölge yaparsak geri kalan illeri Doğu ve Batı Marmara diye ayıracağız. Dolayısıyla bir Marmara bölgesi varken şimdi İstanbul, Batı Marmara, Doğu Marmara olmak üzere 3 bölge olmuş oldu. Sizin için kolaylık var. Nedir hocam o? Bakın şu Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde herhangi bir değişme yok. Yani ilave olan il ya da çıkartılan il yok. Aynı. Peki Marmara'yı zaten anlatmıştık. Devam ediyorum İç Anadolu, Ankara, Konya, Karaman. Bu üç il bir bölge oldu ve o bölgeye Batı Anadolu dendi. İç Anadolu'nun geriye kalan illeri içinde Orta Anadolu bölgesi dendi arkadaşlar. Peki Karadeniz, Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, Batı Karadeniz olmak üzere 3 bölümdü. Daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Orta Karadeniz illerinin bir kısmı Batı Karadeniz'e, bir kısmı da Doğu Karadeniz'e dahil edildiği için artık Karadeniz iki bölge oldu. Yani Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz. Güneydoğu zaten anlatmıştık. Şimdi geriye sadece şu Doğu Anadolu bölgemiz vardı ya, onu ikiye ayırdık. Yani Kuzeydoğu Anadolu oldu görüyorsunuz ve Orta Doğu Anadolu oldu. Burası biraz karışık biliyorum ama bize asıl soruyu böyle bir ihtiyaç nereden ortaya çıktı bunu soracak. Bilecik örneğinde olduğu gibi İstanbul örneğini soracak sana eğer soracaksa. Bir de dediğimiz gibi şu değişmeyen bölgeleri sorabilir diyoruz. İstatistiki bölgeler bundan ibaret arkadaşlar. Peki geldik işlevsel bölgelerden bölgesel kalkınma projelerine. Yani bölgesel kalkınma projeleri bölgeleri öyle diyelim biz. Şimdi Türkiye'nin geri kalmış bölgelerinden gelişmiş bölgelerine sürekli göçler var değil mi? Soruyoruz, neden geri kalmış bölgelerden başka bölgelere göçler var? Demek ki geri kalan bölgelerde istihdam sorunu var. Yani işsizlik var. Göç olan yerde de iş imkanları fazla. İnsanlar doğduğum yer değil, doyduğum yer diyorlar. İşte çok göç veren bölgelerden göçü önlemek, o bölgelerde yeniden bir istihdam oluşturmak amacıyla devlet projeler oluşturdu. Projeler. Biz onlara bölgesel kalkınma projeler diyoruz. Yani o bölgeyi kalkındıracağız. Mesela bunlardan biri GAP. Nedir hocam o? Güneydoğu Anadolu Projesi. Şimdi Güneydoğu Anadolu'dan başka bölgelere, örneğin İstanbul'a, İzmir'e çok fazla göç var. Mersin'e, değil mi? Adana'ya, Antalya'ya. Peki biz bu göçleri nasıl azaltabiliriz? Tabii ki insanlara iş imkanları sunmak suretiyle. Bölgenin ne özelliği var? Bölge düz. Yani tarım alanları inanılmaz geniş. Peki sorun ne? Sulama sorunu var. Yani tamam, tarım alanları çok geniş ama kuraklık çok fazla, buharlaşma çok fazla. Yani sulama sorunu var. Sulama sorunu hallettiğiniz zaman buradaki insanlara ciddi anlamda istihdam oluşturmuş olursunuz. Yani bu durumda GAP, dikkat, sulama hedefi ön planda olan bir proje. Sulama hedefi. Peki hocam hangi iller var? Güneydoğu illerinin tamamı, Akdeniz bölgesinden Kilis, Doğu Anadolu bölgesinden Şırnak dahil. Dikkat, Şırnak Doğu Anadolu bölgesinde. Tamam mı? Yani böylece bakın şu iller olmuş oluyor. Artı bu projelerden iki tanesi uygulanır durumda. KOP ve GAP. Diğerleri kağıt üzerinde, yani dosya içerisinde bekliyor. Öyle düşünün. Peki Doğu Anadolu bölgesinden de çok ciddi göçler var. Peki biz o göçleri nasıl önleriz? Tabii ki istihdam, yani iş imkanları oluşturmak suretiyle göçleri azaltabiliriz. Peki Doğu Anadolu'da hangi tür işleri ne diyelim biz canlandırabiliriz? Sanayi olmaz, ticaret olmaz, değil mi? Şimdi ulaşım sorun, yer şekilleri problem vesaire. Peki hocam ben tarım yapsam yapamazsın çünkü iklim problem, yer şekilleri problem. Geriye senin elinde en önemli silah ne kaldı? Hayvancılık. Yani DAP, Doğu Anadolu Projesi, hayvancılığı geliştirmeye dönük bir proje. Tabii ki bölgeden başka bölgelere işte göçleri önlemek, bölgeyi kalkındırmak, iş imkanları oluşturmak zaten bütün projelerin ortak hedefi. Fakat DAP deyince sen hayvancılığı bil. Hangi iller hocam? Doğu Anadolu illerinin tamamı artı Sivas dahil. Çünkü Sivas İç Anadolu bölgesinde olmasına rağmen Doğu Anadolu'ya yakın olduğu için İç Anadolu'nun en dağlık ve engebeli ilidir. Dikkat. Yani fiziki olarak Doğu Anadolu bölgeye benzerliği var. Onun için bu projeye dahil edildi. Peki hocam DOKAP, Doğu Karadeniz İlleri Geliştirme Projesi. Doğu Karadeniz. Peki Doğu Karadeniz'de mesela ne yapabilirsin? İstihdam oluşturmak için, başka bölgelere göçü önlemek için. 1. Sanayi yaparım, sanayi faaliyetlerini geliştiririm dersen olmaz çünkü yer şekilleri uygun değil. Anlatabiliyor muyum? Hocam ticaret, hayır, yer şekilleri uygun değil. Değil. Hocam tarım, yine yer şekilleri uygun değil. Hayvancılık hocam. Hayvancılığı yüksek yerlerde yapabilirsin. Hani meraların olduğu yerde. Çünkü alçak yerler orman. Ormanda hayvancılık yapamazsınız. Çayır lazım size. Yani hayvancılık olabilir. Ama bu bölgenin arkadaşlar daha önemli bir avantajı var. Nedir o? Yayla turizmi. Demek ki DOKAP yayla turizmini daha çok geliştirmeye dönük bir proje diyebilirsiniz. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, Yeşilırmak Nehri'nin taşkın yaptığını görüyoruz. İşte nerede? Tokat'ta, Amasya'da, işte Samsun'da bu taşkınları önlemek için yapılan bir proje. Fakat DOKAP'a dahil edildi. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Peki hocam ZBK yani Zonguldak, Bartın, Karabük ne var burada? Taş kömürü var. Taş kömüründen bölge halkını daha çok nasıl kazandırırız? Bu amaç var. Artı taş kömürüne alternatif nasıl geçim kaynakları sağlarız? Amaçla yapılan proje arkadaşlar. Zonguldak, Bartın, Karabük. Peki geldik son projemize yani KOP. Konya Ovası'nın sulama projesi. Şimdi Konya Ovası Türkiye'nin tahıl ambarı değil mi? Peki sorun ne? Sulama. Yer altından zamanında çok su çektik. Bir zamanlar 8 metreden çıkarken suyumuz şimdi 300 metreden zor çıkıyor. Yani yeraltı suyunu ciddi anlamda ne yaptık? Tükettik tabirindeyse. Hatta Tuz Gölü'nün sularının o tatlı suları işgal etme gibi bir riski de var. Bu durumda bizim sulamayı çözmemiz lazım. Çözdük mü hocam? Evet. Nasıl çözdük? Şu Toros Dağları'nı alttan delmek suretiyle Toros Dağları'nı, Göksu Nehri'nin sularını, bunu ben en iyisi siyah yapayım. Çünkü renk bayağı bir, evet siyah yapayım. Bak şuradaki Toros Dağları'nı alttan deldik ve Göksu Nehri'nin sularını Konya Ovası'nın sulamasında kullanıyoruz. Bu proje tuttu, işlevi olan bir proje. Daha sonra Karaman, Niğde, Nevşehir, Aksaray, Kırşehir, Yozgat ve Kırıkkale projeye dahil oldu arkadaşlar. Böylece ben size bölgesel kalkınma projelerini ayrıntılı anlatmış oldum. Evet, şöyle tekrar bakalım isterseniz. Bölge tabii ki kendine has benzer özellikler olan alandı, hatırla. Bölge sınırlarının bazıları kesin hatlarla çizilebilir Avrupa Birliği gibi. Ama bir iklim veya bitki örtüsü bölgeleri kesin hatlarla birbirinden ayrılamaz geçiş bölgeleri vardır, hatırla.
Zamanla bazı bölgeler ortadan kalkabilir. Saadatbad Paktı'nı düşün. Bölgeleri biz şekilsel ve işlevsel bölgeler olmak üzere ikiye ayırıyorduk. İşlevsel bölgede daha çok hizmet vardı. Dikkat, öyle düşün. Şekilsel bölgeleri doğal ve beşeri diye ikiye ayırmıştık. İşte doğal denince düzlük, dağlık, iklim ve bitki örtüsü gibi düşüneceğiz. Peki hocam beşeri bölge deyince insanla ilgili olan bölgeler. İşte tarım bölgesi olur, seyrek nüfuslu bölge olur, sık nüfuslu bölge olur. İşlevsel bölgeler deyince yönetimsel hizmet bölgeleri, istatistiki bölgeler ve plan bölgeleri şeklinde 4 gruba ayırmıştık. Yönetimsel deyince mesela İstanbul Valiliği'nin sorumlu olduğu bölge var değil mi? İl sınırları, böyle düşüneceğiz. Peki hizmet bölgeleri deyince örnek Devlet Demiryolları ikinci bölge. İkinci bölgedeki illere Devlet Demiryolları hizmet götürür. Böyle düşüneceğiz. İstatistiki bölgeleri düzey 3, düzey 2 ve düzey 1 diye ayırmıştık. Bizim için önemli olan düzey 1'di arkadaşlar. Yani o 7 bölgemizi artık 12 bölgemize ayırdık. İstatistiki veriler daha net, daha güvenilir hale gelmiş oldu bu bölge ayrımı ile. Dikkat edeceğimiz il İstanbul. Çünkü tek başına bir bölge. Dikkat! Bilecik ilinin konumu ve benzer iller var. Afyonkarahisar da öyle mesela. Yani hem Ege'de hem Akdeniz'de hem İç Anadolu'da toprakları var. Yani dolayısıyla istatistiki verilerde ciddi sorunlar yaşanıyordu. Bölgesel istatistiki verilerde. İşte bu şekilde bir planlama ile bu veriler daha ne oldu? Güvenilir hale geldi arkadaşlar. Bölgesel kalkınma projeleri geri kalmış bölgelerin kalkınması amacıyla yapılan bir proje. Yani istihdam oluşturmak, göçü önlemek bu projelerin tamamının ortak hedefi. Fakat bazı projelerin öne çıkan özellikleri var, dikkat. Mesela KOP ve GAP'ta sulama daha ön planda. DAP yani Doğu Anadolu projesinde hayvancılığı geliştirmek daha ön planda. DOKAP'ta yayla turizmini geliştirmek ön planda. Ve Zonguldak, Bartın, Karabük projesinde ise taş kömürü ve taş kömürüne alternatif iş olanaklarını geliştirmek ön planda diyoruz. Böylece bölge kavramımız bitti. Şimdi bölge kavramı ile ilgili 10 tane ÖSYM'nin çıkmış sorularına benzer sorular çözeceğiz. Görüşmek üzere.